Evet, Battal Gazi serimizin 32. bölümündeyiz. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Biz yine kalemize yatırımlarımızı yaptık. Hatta kaleyle kalmayıp atölyelerimize olan yatırımları yapıyoruz. Da biraz da şu Konya'daki atölyemize ham ipek bırakalım. Depomuza. Tamamdır. Sadece şuradaki gümüştü ama tabakhane mi çevirdim mi ben sonra? Ne yaptım? Eğer öyleyse şuradan post almamız lazım. Daha doğrusu domuz alıp onları kesip falan şey yapmamız lazım ama kazandırıyor. Orayı çok kurcalamayacağım. Yani çok vakitte kaybetmek istemiyorum açıkçası. Şu an Erzincan'da bir tek demir yok. Erzincan'a demir bırakalım. Yeni açmıştık oraları. Hatta şuralardan da asker toplayarak gidelim. Şuradan da demir alalım hatta. Hazır yolumuzun üzerindeyken. Birazcık da savaş atı bulabilirsek. Buradan alalım. Tamam. 3 at, 3 attır. Şuradan da demir cevheri alıp bayağı yüklü miktarda bırakayım ki artık çok fazla geri dönüp bakmayayım oraya. Şöyle yapalım. Ordumuz daha doğrusu bayağı kuvvetlendi. Var gücümüzle kafirin üzerine gideceğiz. Haçlı ordularına gideceğiz. Şuradan da son askerlerimizi toplayalım. Tamam. Abartmışız birazcık. Liderliğimiz ne durumda? 187. Bu da güzel. 32 seviyede bunu 7'ye dayayacağız zaten. Gayet istediğimiz seviyeye getirmiş olacağız. Bütün demirleri bırakıyorum. Daha birazcık da yine tahıl bırakalım. Çünkü savaşlardan zaten fazlasıyla tahıl elde ediyoruz. Şu an keten kalmış elimde. Keten neredeydi? Keten dokumanesi Amasya'da. Hadi onu da bırakalım ya. Üzerimize gezdirmeyelim.
Danışmentler de bir geliyor, bir ayrılıyor, bir şeyler oluyor. Savaş yok zaten. Nasıl olacak bilmiyorum. Buradaki isyancı arkadaşlara da savaş açamıyoruz ama yani farklı bir şekilde deneyebilirim. Kıçı göğüs Ali. Ali'yi biz şurada kurdurduk. 6 yaralısı var. O bu gitti. Mi? Yok. 4 kişi tamam kazandı. Helal olsun Ali. Ali'ye helal olsun gerçekten. Ali'yi tebrik ediyorum. Şuraya gelelim. Bunlar çökmüşler zaten direkt. Şuradan da birazcık daha savaş atı alalım. Biraz tereyağı alalım. Tamam. Güzel zırh yok hala piyasada. Tekrar bir kayıt alacağım. Sonrası artık şu 246'lıklara, 260'lıklara savaşacağım. Onlarla savaşacağım. Askerlerim gelişsin. Bakalım onlar da ganimetler neler düşecek merak ediyorum. Yaşayıp göreceğiz. De bu sefer Ali'yi yok. Şuradan ayıralım. Şu düzlükte yakalayalım bunları.
Under my orders!
Umarım Ali üst sesinden gelir ya.
Horse archers! Move! Horse archer, move!
Birazcık daha geriye çekeyim. Muhtemelen şu değecektir. Değmedi.
Mounted archers! Move!
Rahat bırakın adamlarımı. Haydar işini iyi yapıyor. Özellikle süvarilere karşı. Beni mutlu ediyor. Alalım. Kaybımız var birkaç tane ama olur ya, bu normal zaten. Hani adamların da süvarileri kötü değil. Gerçekten. Özellikle zırhları bayağı iyi.
Soldier forward!
Biraz daha geriye çekelim.
Tamam. 4 tane kaldı. Süvarileri. Bunlar ne taraftalar tam bilemiyorum ama buralarmış bir tanesi. Bunu ben alayım süvariyi. Tamam.
Troops! Forward!
Biraz daha askerlerimizi geri çekelim.
Mounted archers! Horse archers!
Hı. Diğer birlik nerede?
Everyone! Move!
Şöyle gidelim. Tamam. Taş falan atıyorlar. Koskoca savaşta taş atıyor adam ya.
Horse arch! Mounted arch! Move! Mounted forward!
Güzel güzel okluyor bizimkiler vallahi. Gayet keyifli. Bu sefer birazcık daha bitmelerini bekleyip ölü hücum diyeceğim. Çünkü bir tane asker kaybım var. Asker kaybı vermek istemiyorum. Askeri kayıp.
Horse archers! Forward! Face enemy!
Biraz daha derli toplu bir formasyona gitsinler istedim.
Mounted archers!
İkiler de şöyle gitsinler.
Move! Horse archers! Mounted archers! Move!
Bunlar da şöyle gelsinler. Şu piyadeleri de biraz yoruyor çünkü bizi.
Mounted everyone! Horse up! Horse archer! Move! Horse archer! Forward!
Çapraz ateş almaya çalışacağım. Bir bayılan askerimiz daha olmuş.
Mounted! Mounted! Move! Horse archer! Move!
Çekelim. Tamam ya, artık herkese hücum diyebiliriz ya.
Everyone! Attack!
Hücum dediğimde de gerçekten acımasız bir şekilde oklamaya başlıyorlar. Zaten korktular. Bir tane daha ölümümüz var şu an. Tamam, bu arkadaşlar kaçtı. Şunlarla ilgileneyim ben hemen.
Bunlar vakit kaybetmeden arbaletçilere gerekeni yapsınlar. Bunları da aldık. Şu arkadaşı da ben alayım. Tamamdır. Arbaletçileri de dalalım. Değdiremesek de. Tamam. Bunlar da kaçıyor zaten ya. Savaş bitti. Aynen. Çok iyi. Yani atlı okçuların gücünü zaten çok konuşmaya gerek yok. İki kayıpla ben kocaman şey alabiliyorum ya. Savaşı kazanabiliyorum ve 73 kişim gerçekten iyi artmış ve işte geldiler. Bunları bu sefer birilerine giydirmeden satmayı planlıyorum ya. Birer tane yedekte kalsın. Geri kalanını satayım diye düşünüyorum. Fıçı göğüs. Fıçı göğüsü alacaklar muhtemelen ya. Oo, güzel. Güzel. Fıçı göğüs düşmedi yalnız bu arada. Ali helal olsun Ali sana ya. Valla beklediğimden epey iyi çıktı yani. Çift silahımız bayağı artmış. 5 birlik limiti. Kesinlikle buna giderim. Çünkü kullanıyoruz. Vurdukça asker de şey yapıyoruz. Tamam, şuna diyelim. Gayet güzel gelişmeler. Biraz aldığımız şeyleri bozduralım. O Ali'yi rahat bırakmadılar ya. Dengeli Zülfikar. Tamam. Efsanevi de kalsın. Bunun birini satacağım ben. Şu da kalsın. Şunu satamıyoruz. O kadar paraları yok. Tamam. İyi güzel bari 20 tane şey alabildik. Şuradan birazcık eritmeye bakacağım. Bunları satalım. Biraz fazla sattık. Tamam. Şuraya gidelim.
14 arkadaşı daha yaptık ve tamam. Güzel. Çok iyi oldu. Özellikle bu olay. Zülfikar tamam, dengeliği vereyim ya. Şöyle olsun. Süvari atı alalım. Şu atları da alalım. Şunları da şöyle yaptık mı tamamdır. Güzel. Bu coğrafya çok zengin değil maalesef ya. Hani aldığımız ganimetleri böyle bir anda pat diye okutamıyoruz. Maalesef ki. Ne yapalım? 42 diyor. Baksanıza yani. Bayağı deli dehşet ganimet düşüyor onlardan. Efsanevi cihatçı pelerini. Bunu giysek nasıl oldu? 16 3 kol zırhı. Hadi bu dursun ya. Şunu da satalım. Aynen. Tamamıyla cihatçı <laughs> kıyafetlerimizi giymiş bulunduk. Diyarbakır'a da satmayı deneyelim. Gayet tatmin edici savaşlar. Savaş zevki olarak şurada bir kayıt alayım da. Savaş hissiyatı ve zevki olarak çok böyle şeyi yok. Hani hep aynı şey gibi geliyor ama yani işte atlı okçuluğun da biraz şeyi bu. Piyadede de mesela belli bir süre sonra işte öne piyade, arkaya okçu. Savaş düzenleri hep aynı kalıyordu yani. Hani buna pek yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Ne yapıyordum ben? Tamam. Usta işi Zülfikar'ın bir tanesini de satayım ben. Hatta şunu da satalım. Daha iyi bir okun var mı? Yay olarak da yok. Tamam. Erzincan'a gidelim. Bir şeye bakacağım hemen. Demirci de çalışıyor. Tamam ya. Bu arada klan seviyemiz artmış. İki yoldaş, bir yoldaş alıp ona da şey yapacağım. Birisi seviye atladı, izcimiz. Ama artık bunu veremiyoruz. Bunda da ok olduğu için aslında oka verebiliriz bunda. Verelim. Gürültücü diyor. Şunun birini satalım. Birazcık şunlardan ıvır zıvırdan satalım. Tamam. Yiyecek olarak şunları da alayım ben senden.
Tamam. 400 bantlarına çıkarttık paramızı. Hemen şuradan ya da Sinura'dan gerekli asker takviyesini yapacağım. Çünkü 273'e kadar asker toplayabiliyorum şu anda. Halihazırda bayağı da bir savaş atım var üzerimde. Bayağı dediğim de bir yani 13 taneymiş ama bulması biraz zor oluyor. Malum. Şuradan da alalım. Güzel ekonomiyi böyle kurabilmiş olduk ama kervan daha çıkmamız lazım ya. Kervan çıkmamız lazım. Hatta şunun otomatik neyse kalsın ya. Sonra unuturum kalır falan. Otomatik asker toplamaya devam edebilir. Acı yudumlar vardı değil mi? Acı yudum. Kahramanlar canlı diyorduk. Soylulara bakalım. Pardon, gezginlere. Leon, Pembroke. Bir saniye, burası nerede? Bir buraya bakalım. Oh. Aa hayır, acı yudum değil. Kimdi ya? Bizim çocuklar. Bir saniye. Demirci. Fıçı göğüs. Fıçı göğüslerden bakmamız lazım. Evet. Rostov. Madri, Madrak. Rostov. Ya zaten uzakta kuracağız. Biraz bakayım. Şu üçünden neresi bana mantıklı? Rostov. İspanya çok uzak kaçar ya. Şuraya gidelim. Şuradan oluştururuz. O arkadaşı da alalım. Şimdi ne yapıyordum ben? Asker toplamayacağım. Çünkü yani gidip elimizi kolumuzu sallayarak gideceğiz. Yoldaşımızı alacağız. Biraz üstünü başını giydiririz. Hatta şunları da kapatalım. Üstünü başını giydiririz. Direkt kervanı oluştururuz. Ve Sinop'un güzelliği şu an deniz yolu üzerinde gayet güzel bir yer.
Taktiğimiz artıyor mu? Taktik artamıyor çünkü sıfır. Tamam. Problem değil. Burada da bir sığınak varmış da. Çok uğraşmaya gerek var mı? Cazibe. Yani aslında cazibeyi de arttırsak daha iyi. Onun için biraz savaşa ihtiyacımız var. Şimdi Haçlı birlikleriyle savaştığımızda onların soylusu olmadığı için ne serbest bırakabiliyoruz ne de tutsak alıp bizimkilerin yerleşkesine bağışlayıp cazibe kasabiliyoruz. Nasıl yapacağız bilemiyorum.
What is it, stranger?
Şu arkadaşı hemen ben alayım. Biraz üstünü başını giydirelim bu arkadaşın. Ha, savaş atı da varmış. Oo, çok iyi. Sen şunu al. Hafif eğerinde giy. Üstüne başına da evladım 18, 19. Ben şunu giy. Bir tane pelerin takalım sana. Şunu giy. Bir tane kolluk tak. Bir tane de zincir. Bir şeyler giy. Tamam. Buraların maddi durumları iyiymiş aslında. Ben şunları satayım buraya gelmişken. Hatta şu ganimetlerden de okutalım. Başka bir şeyimiz kalmadı zaten. Ne var ne yok. Her şeyi sattık. Revil atlarını da alalım hatta. Tamam. Gayet iyi. Bizim atımızdan daha iyi bir at var mı? Yok. İstiflenmiş ince ok. Tamam ya. Şu an için bu bize yeterli. Aslında şunu da satmak lazım da. Neyse. Bu bir dursun. Şimdi Ali burada biraz sıkıntı yaşadı. Dolayısıyla şuradan kervan oluşturacağım. Ali elinden geleni yaptı. Onlarla hala... Heh, tamam. Hala bir şeyler yapıyor <laughs> zannettim de. Savaşıyor zannettim ama tamam.
Bir tane daha atölye açabiliyorum sanırım. Evet bu arada.
Aye.
Şu fıçı göz Andri'yi tamam. Bakalım yine yanlış bir şey yapmış olmayalım. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi tekrar topraklarımıza, hatta kalemize dönelim bir. Kalemize bakalım. Kalede durumlar ne olmuş? Bir de seviye atlayan kimsemiz var mı? Buna bakalım. Birkaç kişi yine yaklaşmış seviye atlamaya ama tamam. Gayet güzel. Güzel bir düzen kurduk. Gayet de kuvvetliyiz şu anda. Bizim gücümüz 800'lere kadar şu an kaldırıyor. Daha ne isteriz ya? Hatta bakalım askerlerden seviye atlayanlar vardır illaki diyecektim ve varmış zaten. Güzel. Okçuluk bu da iyi. Atletizmi de bir arttırırsak can puanımız fazladan hiç fena olmayacak. Sonrası da şunlar kalıyor. Tamam. Birkaç bölüm artık özelliklerimiz 288'e dayarız zaten. Sonrasında neye yöneliriz bilmiyorum. Biraz serserilik yani serserilik şey yapabiliriz. Neden? Daha iyi, daha fazla ganimet düşürürüz. Çünkü ya duruma göre harita hızımız yüksek olduğu için şey falan, kervanları falan yağmalayabiliyoruz çünkü. Yani bunlardan da bir tecrübe oraya kazanırsak o da bizim gelişmemize katkı sağlar. Gayet güzel bir düzen kurduk ya. Yani uzun sürdü. Bir 10-12 bölüm sürdü maalesef ama işte yani oyunda da yapılması gereken şeyler var arkadaşlar. Keyfimizden yapmıyoruz yani. Hani mesela demircilik falan yapmayıp sadece çift elle falan girseydik vakit kazanırdık ama işte bir kayıt alalım. Ama o özellikleri de kullanmak dediğim gibi karaktere 16 seviye birden atlatmışçasına bir şey oluyoruz yani. Şimdi kenti yönet diyelim. Atölyeler bitmiş. Sadakat artıyor. Tahıl ambarı yapılacak. <clears throat> Bir tane daha atölye yapsın. Kuşatmaya da gidebilir ya. Biraz daha ben bunu ateşleyeyim. Biraz bekleyelim.
Yine bir savaş dengelerine bir bakayım ben şöyle. Gerçekten aslında kuvvetlendirdik bayağı. Bizim Anadolu Selçuklu Sultanlığı'nı. Biraz dengeleri bozduk. Şu Haçlılara falan bir savaş olsa keşke var gücümüzle saldırabilsek. Bizans yine bir gıdıklamaya başlamış. Destek olarak. Bu da 42 diyor. Dediğim gibi birkaç güne belki diğer bölüme Haçlılara bir şey yapabiliriz. Gürcü de biraz gıdıklamış. Tamam. Güzel. Güzel. Ya Sinop ilk göz ağrımız. Burayı hani hediye edip başka bir yerden şehir düşünebilir miyiz? Nasıl olur bilmiyorum ama zamanı gelince ona da bakacağım. Artan erzaktan güzel şey geliyor. Refah geliyor. Refah 900'lere kadar çıkmış. Hemen şuraya bakalım. Ankara'da demir yok. Biraz demir götürmemiz lazım oraya. Zeytin. Yani ya da uğraşmayayım ya. 3-5 3-5 damlıyor yani. Ne yapalım? Fıçı göğüs Andri'nin kervanına bakın. Tamam. Düzeldi birazcık daha. 9 günü var. Bu burayı toparlar. Ben tekrar yine gelmişken bir asker toplama olayları yapayım. Ve kayıt süremi kontrol edeyim. Asker toplayıp diğer bölüme geçebiliriz. Ne yapacağımızı tekrar bir düşünürüz. Duruma göre de dediğim gibi diğer bölümde, yani oyun içerisindeki birkaç gün sonra savaş dengesine tekrar bakacağım. Tekrar haraca bağlamak adına bir savaş girişiminde bulunabiliriz. Tamam. 174 kişiyiz şu anda. Güneye doğru inelim. Daha şuradan birazcık da at alalım. Tamam. Arkadaşlarımıza da artmalar olmuş. Burada bir kayıt alalım. Temiz temiz diğer bölümde biraz daha savaşlarla ekonomiyi şöyle bir 500 belki 600 bandına çıkartmaya çalışalım. Ondan sonra da genel hani krallık savaşlarına bir odaklanalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.